Tepe alanda mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Oğlum bu ne lan? Lan tüm uçak buraya mı atladı? Ne oluyor? Arkadaşlar şu anda P U B G sistemdeyiz. Weekend'deyiz. Allah belasını versin. Bu ne? Lan tamam lan, alın lan, sizin de olsun tut lan. Buradan kimse çıkacak oğlum. Vallahi diyorum ortalık yanacak. Ee, şunu ben alamadım az önce yükleyecekti. Ver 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 abi, algı ver. Her yer kaynıyordur şu anda. Dikkatli olmamız gerek. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir süredir video atmıyordum ama artık geri döndüm. Hiç merak etmeyin. Özlediniz mi beni? Söyleyin bakalım. Şu anda birileri yok. Dedikten sonra. Ne? Bir yedi. Nereye? Çık kanka. Oğlum bütün günüm sana bombayı. LeBron James. Ay ay ay. Gördünüz bana bombanı. Tamam. Ee, buralarda bir olaylar dönüyor. Bunlar nerede peki? Üniform yok. Kapısı falan açılmış mı buranın? Yok. Raflar da var. Sağ vardı, bize bakamıyor galiba.
Bir yedi. Ay. Lan. Güzel. Lan kelime almayın. Hayır. Benim o.
Oğlum sakin ol lan.
Yok, arkadaşınız onudun.
Vuracağım da.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Nasıl yemedin kanka ona? Okey. Hay ben.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Aleyküm selam.
Lan.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Lan lan lan. Nereye gidiyorsun oğlum? O adamı bırakacağım bir bunu. Aldım. Biraz sıkıyor. Ya. Vurmayın. Abi ters taraf lan. Kanka gel. Gel gel. Ne olur hızlı gel. Nereden sıkıyor anlayamadım ki. Kanka in in. Alo.
Adam modemi söktü götürüyor.
İn sen. Lan nereye gidiyorsun? Kardeşim hadi ne olur. Gel tut beni. Eyvallah. Adamsın. Bir dakika, acil burayı sislemem gerek. Buradan çıkmamız gerek. Çok tehlikeli bura. Sür sür sür. Kaç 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 kaç. Uza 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 uza. Toz ol toz ol toz ol. Ben burada yokum.
Oy. Öbürü nerede? Lan bizimki düşmüş. Arka. Ceren'e bak ya. Sür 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 sür. Kardeşim bekleyin iki dakika az. Gel buraya gel. Abi arabayı gördünüz mü soldaki? Abi adamlara bak, çok açıktalar. Bir dakika. Bu adamı çekeceğiz. Let's go, let's go, arkaya arkaya. O adamları çekmemiz gerek. Nereye gittiler? Bir yedi. Çıkar mısın bir daha? Güzel, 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 güzel. Tamam, temiz. Arka var. M yirmi dört sür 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 sür. Neresi bu? Bir dakika, bunu indirmem gerek. M yirmi dörtlü bu. Şurada. Tamam mı? Burası. Emin olmadan çıkmayacağım. Tarafta. Bir dakika ya. Tepelerde, bir tepede. Lan.
Nereden sıkıyorlar anlayamıyorum. Gördüm. Şurada biri var. Bunu unutmayalım. Loot'a bakalım bir. Yeleğe baksana aga. Şu yeleği değiştir. Bombaları al. Bombaları severiz. Ee, bir dakika ya. Şunu bir kullanalım. Şu taraf var. İki loot var burada. Dördü ver. Ben bunu diyordum işte mermi. Ee, dur bir, bir tanesini atalım bunun. Ay yok. Dur lan. Şeyleri gitti attık kitler. Şu üç tanesi yeter bana. Tamam. Bir şey diyeceğim. Şey var mı ya sizde? Bu daha kötü durumda. O zaman boşver. Buradan B M yirmi dört geldi tekrar. Sıkıyor. Onu çözemedim. Şu bunun bunun canı şeyinde. Boşver. O ne la? Sür kanka sür sür sür. O ne o ne o ne o ne o ne? Ya buradan iniyordu aşağı. Nereye gitti? Burada. Oha o ne? Gördüm. Tekeri alalım.
Abi seni hiç kurtaramayacağım. Araba nerede? Heh. Alan oy götürüyor alan. Biz alana gidelim, boş ver onları. Arkalarız evet. Abi aralarına giriyorum, çok dikkatli olmam gerek. Buradan biri çıktı. Bu elemanın tekerler gitmiş. Has oğlum, arkada iki kişi koşturuyor. Güzel. S- sol var ama a- oradaki iki kişiye baksak mı ya? Arkadaki koşturanlara. Yok yok. Allah alan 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 alan. Alan sakin alan. Sür babacım sür. En son burada da birileri vardı. Burada adam var. Solda. Bu tepe adam. Bu tepede biri var. Sağ tepemde var. Sür. Hiç olacak bir kaza değil. Sıkma bana. Güzel insan, bana sıkma. Kardeşim zaten alanda kalacaksın, öleceksin. Gel gir alana ya. Bu tepe alanda mı? Bir dakika. Bas. Patlama. İyi vuramadılar. Hayır ya. Çok iyi maçtı aga. Çok iyi maçtı arkadaşlar ya. Kilimize, kilimiz dokuz. Hasara bakalım bir de. yedi yüz yirmi hasar ya. Neyse iyiydi arkadaşlar. İyiydi. Bu videodan buraya kadar olsun. Güzel maçtı ama bir dahaki sefere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.